Kredi kartı son dönem, yani belki de 30 yıldır çok önemli bir ödeme aracı haline geldi. Ancak 2018'den bu yana artan enflasyonist baskı bunun kullanımını arttırdı. Yani pandemiden gelen, bugüne kadar yansıyan bu kullanımlar ve pandemi süresince evden sipariş, oturduğunuz yerden sipariş ve hibrit çalışmalar kredi kartı kullanımını etkin hale getirdi. Bir yerde araç kendini kullanılabilir duruma soktu kredi kartı aracı. Uzun yıldır kullanılıyor zaten Türkiye'de. 90'lı yıllardan bu yana da ciddi bir şekilde atak yapmış durumda. Dünyada da tabii benzerleri var ancak dünya ödeme sistemlerini daha fazla kullanıyor. Bizden farkı o. Daha az kredi kartı. Kredi kartları hesaplarda kayıtlı ancak ödeme sistemlerini telefonlar ve karekodlar üzerinden yürütüyorlar. Gelişmiş ülkelerin tümü onu yapmaya başladı ve parayı neredeyse sıfırladılar. Taksi ücretinden alışverişe kadar telefondaki NFC sistemleriyle kullanım devam ediyor. Bizde kredi kartı kullanımı ciddi bir alışkanlık ve aşırı boyutlarda şu anda. Neden arttı kredi kartı kullanımı? Birinci sebep pandemiydi. Pandeminin getirdiği sıkışıklık ve rahatlık, o sıkışıklığı rahatlığa çeviren araç kredi kartıydı. Oturduğunuz yerden e-ticaret yaparak kredi kartını aktif hale getiriyordunuz. Bu etki devam eden bir şekilde arttı. Bir de Türkiye'nin tabii enflasyonist baskısıyla artan bir geçim zorluğu kredi kartlarını biraz daha yüklenmeye neden oldu. Normalde alışveriş yaptığınız zaman banka o bir aylık size bir opsiyon sağlıyor. Bir ay sonra bir teklifte bulunuyor. Asgari mi ödersiniz, tamamını mı ödersiniz diye. Genelde onun alışkanlığında tamamını ödemektir. Ancak bu sıkışıklık asgariye kadar götürdü. Ve bankaların faizleri çok yüksek boyutlarda. Bu alışkanlık kredi kartı kullanımında bir aylık opsiyonu tercih etmek için bir dahaki maaş ve gelir dönemine kadar insanlar kredi kartı aracını tercih ettiler. Bu gayet normal bir sistemdir. Kullanılır, kullanılır. Yalnız kredi kartının usulüne uygun ve gerektiği şekilde kullanılması gerekir. Evet, iyi bir ödeme aracı ancak tehlikeli bir plastik patlayıcı gibi duruyor cebinizde ve tehlikeli boyutlara da gelebiliyor. O da nasıl oluyor? İşte tehlikeleri neler dediğiniz anda kredi kartı kullanım disiplinine sahip olmanız gerekiyor. Şimdi normalde hepimizin bildiği bir sistem şudur. Kredi kartını kullandığınızda bu bir ay sonraki ödemede banka size bir rahatlık açısından bir asgari ödeme limiti miktarı tanımlar. Der ki ekstrenizde paranız 100 lira ama bunun 20 lirasını öderseniz ben bunun 80 lirasını size kredi olarak tanıyabilirim, öteleyebilirim bunu bir ay sonraya.
O zaman ödersiniz. İsterseniz tercih edin der. Ancak 80 liraya ciddi şekilde faiz yürütür. 20'sini ödeyip rahatladığınızı zannederken 30 günlük süre geçtiğinde tekrar kredi kartıyla harcama yaptığınızda, ki yapacaksınız, duramazsınız. Limitiniz müsaitse yapacaksınız. Limitler de Türkiye'de genelde müsait, yüksektir Türkiye'nin limitleri. En büyük problemlerden biri odur zaten. Tekrar harcama yaparsınız. 80 artı yeni harcama devreye girer. Size tekrar teklif edecektir banka. Acaba bu 88 artı gelen 50 lirayı da siz asgari ödemek ister misiniz? Evet derseniz size belki 25 liralık bir asgari ödeme limiti tanımlayacaktır. Geriyeni yine öteleyecektir. O zaman işte burada en büyük tehlike başlıyor. Faize faiz çalışmaya başlıyor. O 80 liranın 8 lirasına da %4 ve tümüne de başlıyor. Temerrüt faizi şeklinde bileşik faize giriyor ve hakikaten kumar gibi bir aileyi, bir sistemi yıkan bir kullanım şeklidir. Kredi kartıyla harcama tabii ki bir esneklik, bir rahatlık sağlayacaktır. Yani benzin alacaksanız üzerinizde para yoktur. Alışveriş yapacaksanız nakit para risk açısından da önemlidir. Yani çalınma ve kaybolma açısından ve enflasyonist ortamda şişen cüzdanlara sığma açısından, ki Türkiye onu yaşıyor şu anda, kredi kartı gayet normal kullanılması gereken de bir plastik ödeme aracı. Ancak bunun kullanımı da ben bütün herkese bütçe kontrolü öneriyorum. Yani kendi geliriyle gideri arasındaki disiplini iyi muhafaza etmesi lazım. Bakın herkese bir tavsiyem var. O lütfen ona uysunlar. Kredi kartı ekstreleri geliyor size. Kredi kartı ekstreleri aylar ve yıllar itibariyle uzun bir süreyi de geriye atarak sizin harcama istatistiklerinizi çıkarıyor. Önünüze koyuyor. Şimdi burada vatandaşın yapması gereken bu ekstreyi iyi okuması lazım. Ben ne yapıyorum? Ne şekilde alışveriş yapıyorum? Hangi alışverişler beni zorluyor ve yoruyor? Buna baktığı zaman o zaman nereye geliyorsunuz? Bütçe disiplinine. Bütçe disiplini yapmanız lazım. Yine söylüyorum, kredi kartı eğer bir disiplin içinde kullanılmazsa ciddi şekilde problem olur ve bütün aileyi yok eder. Bugün Türkiye'de birçok kişinin kredi kartından temerrüt faizine düşüp de icraya, bir takım uzlaşmaya doğru gittiğini hepimiz görüyoruz. Başlangıçta uzlaşmaya gidiyorlar. Uzlaşamazlarsa ilgili banka, ki yaptırımları çok yüksektir sözleşmelerden gelen, hemen anında ihtiyat tedbir ve haciz işlemine başlıyor. Aslında aileyi de yıkar, berbat eder.